Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizleri Güzelbahçe Yalı'dan selamlıyorum. Bugün yine içimize çok sinen bir portföyle karşınızdayız. İki araçlık otoparkı, müstakil bahçe ve havuzu, bodrum artı 3 katı bulunan 6+1 odalı portföyümüzün gelin hep beraber detaylarını birlikte inceleyelim. Gördüğünüz gibi evimizin tam giriş kısmı bizi bir vestiyerle karşılıyor. Aynı zamanda akıllı ev sistemi bulunan bu mülkümüzde bu alanda bir otomasyon panelimiz bulunmaktadır. Kış bahçesi ve havuza açılan geniş salonumuz her detayıyla özenle hazırlanmıştır. Aynı zamanda kumanda ile kontrol edilebilen bir aydınlatma sistemi mevcuttur. Mutfak kısmına geçecek olursak tam otomatik aspiratörü, geniş depolama alanları ve havuz manzaramız sizleri karşılıyor. Merdivenlerin hemen ortasında genel WC'nin yanında yer alan hidrolik asansörümüz hem hayatınızı kolaylaştırıyor hem de hayat kalitenizi arttırıyor. Bodrum katımız tam bir keyif ve sosyal alan olarak karşınızda. Sinevizyon ve ses sistemi, otomatik açılır kapanır kuranglezlerimiz ve şarap depolama alanımız, ısı pompası ve elektrikli şofbenimiz için bir mekanik odamız, ortak WC ve banyomuz, hemen yanında kendinizi şımartacağınız özel bir saunamız bulunmakta. Bir adet geniş gömme dolaplı misafir odamızın hemen koridorun sonunda karşımıza çıkmaktadır. Koridorun hemen sonunda balkonu, havuz ve bahçe manzarası bulunan ultra ferah giyinme alanı ve ahengi bozmamak adına özenle gizlenmiş bir ebeveyn banyomuz bulunmakta. Şimdi gelelim ikinci katımıza. İkinci katımız evin en, en özel bölgesi. Bir adet ebeveyn banyosu, çalışma alanı, her odada olduğu gibi bir gardırobu, muhteşem bir terası ve balkonu ile keyif alabileceğiniz bütün detaylara sahip.
4 yatak odalı, sinema salonlu, saunalı, şarap mahzenli bu çok özel mülkümüzün detaylarına Ereves farkıyla erişebilirsiniz. Bakalım bu mülkümüzün şanslı sahibi kim olacak? Sağlıcakla kalın.